Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere oyunun içerisinde pazar nasıl kurulur, stall nasıl kurulur, stall kurduğunuz zaman, bir pazar kurduğunuz zaman item nasıl eklenir ve item nasıl satılır, bunu sizlere göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar oyunun içerisinde burada menü seçeneği yer almakta. Buradan farenize gelip basıyorsunuz. Sizi böyle bir ekran karşılıyor. Ardından arkadaşlar burada bulunan stall seçeneğini işaretliyorsunuz. Daha sonra satmak istediğiniz ürünle ilgili işte item ismini veya farklı bir şey satmak istiyorsanız o item ile ilgili buraya bir isim oluşturuyorsunuz. Mesela ben pot satmak istiyorum diyelim. Ben buraya pot diye e, stall kuracağım. Confirm'e basıyorum. Daha sonra ismini oluşturduktan sonra burada mesela potlar bulunuyor. Ben hemen bu potları sırasıyla mesela istediğim veya benim belirlemiş olduğum bir fiyata burada mesela satmak istiyorum. Atıyorum, sallayalım. İşte yirmi beş bin. Daha fazla da eklenebiliyor da. E, atıyorum bunu kaça bırakalım mesela iki bine mi? Kimse almayacak da böyle maksat size göstermek amaçlı. Bunu bineme koyuyorum mesela. Atıyorum mesela bunu da beş yüz gold'a ayarladım, yani beş yüz K'ya ayarladım. Daha sonra register diyorum. Bunları buraya ekledim. Şu an pazarım oyunun içerisinde açık değil, yani aktif değil. Burada open seçeneği yer alıyor. Buna bir defa basıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra stall'ınız aktif hale geliyor ve burada mesela biri sizden alışveriş yapacağı zaman sizin tezgahınıza geliyor. Tezgahınıza tıklıyor arkadaşlar. Tıkladıktan sonra o oyunun içerisindeki oyuncunun ismi burada beliriyor. Atıyorum burada işte adamın işine yarayan bir şey varsa böyle alıyor abi, buraya koyuyor, çekiyor onu. Daha sonra arkadaşlar mesela diyelim Stall'daki hemen hemen bütün itemleri sattınız. Bir tane item kaldı. O bir tane bir tane item satılıncaya kadar stall'ınız aktif bir şekilde kalabilir mesela. Siz diyorsunuz ki ben buraya biraz daha bir şeyler eklemek istiyorum. Çünkü ürün sattım. Buradan modify seçeneği yer alıyor. Buna bir defa basıyorsunuz arkadaşlar. Stall'ı e, kısa süreliğine kapatıyor. Buraya mesela e, bir şey eklemek istiyorsunuz örneğin. Böyle sallıyorum. beş yüz K'ya bir tane Destroy Rondo koydum mes- mesela. Bunu buraya koydum. Tekrar stall'ı açtım arkadaşlar. Tekrar stall'ı açtıktan sonra buraya adam geliyor. İşte e, hoşuna giden, ihtiyacı olan item varsa buradan alıyor bunu ve satın alıyor. Envanterine eklemiş oluyor. Daha sonra eğer siz bütün itemleri sattığınız zaman stall'ınız direkt otomatik bir şekilde kapanıyor. Bu şekilde de sizlere işte stall nasıl kurulur, pazar nasıl açılır, item nasıl eklenir, işte bir item kaçtan satılır vesaire. Zaten oyunun içerisinde serbest piyasa olduğu için istediğiniz bir miktara belirleyip değerli e, işinize yaramayan eşyalarınız varsa bu yolla da satabiliyorsunuz oyunun içerisinde. İsterseniz direkt klavyenizden A tuşuna basarak arkadaşlar burada e, oyunun içerisindeki yer alan bütün e, ayar sistemini buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, ataktan tut takip sistemine kadar işte exchange yani takas dediğimiz olay var. Exchange'e kadar her şey mevcut. Burada mesela stall seçeneği var. Yine dediğim gibi burada mesela P V P modu var. Buna bastığınız, bastığınız zaman, yani buna bastığınız takdirde istediğiniz herhangi bir peçeyi takabiliyorsunuz. Bizim peçe dediğimiz eski dönemler içerisinde atkı oluyordu arkadaşlar. O sistem kaldırıldı. Yerine böyle bir sistem oyunun içerisine getirildi. Daha sonra burada örnek veriyorum. Ot-, otopot ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Mesela buna bastığınız zaman, e, mouse'la direkt ekrana böyle bir simge belirliyor. Sro makro olarak geçiyor. Çünkü oyunun sistemi yenilendiği için eski dönemdeki sistemlerin birçoğu bu oyunun içerisinde yer almıyor. Bilginiz olsun. Burada alchemy bölümü var. Buna bastığınız zaman işte artı basma, item kırdırma, e, element yapma, blue basma, soket basma gibi birçok modlar bulunuyor. Onun dışında burada buna bastığınız zaman böyle bir soru işareti yer alıyor. Diyorsunuz ki bunu bastığınız zaman ben oyunda yeniyim ve hiçbir şey bilmiyorum, yardıma ihtiyacım var dediğiniz zaman arkadaşlar bu seçeneği işaretlediğiniz zaman oyunun içerisindeki eğer bu simgeyi bilen oyuncular varsa sizin yardım istediğinizi düşünerekten size işte yardım almanız gereken konularda yardımcı olabiliyor. Onun dışında başka hangi seçenekler yer alıyor? Akademi seçeneği yer alıyor. Buna bastığınız zaman direkt akademi ekranı sizleri karşılıyor. Onun dışında ee, işte Return to Fortress var. Işınlanma gibi bir şey galiba bu. Yani return dediğiniz zaman direkt eğer savaştaysanız sizi buraya gönderiyor. Yani savaş alanına direkt gönderiminizi sağlıyor arkadaşlar. Buradan party match bölümü yer alıyor. Buradan bastığınız zaman e, kurulmuş bütün partileri arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sistemi mevcut. Onun dışında Open T Craft Window var. Burada büyük ihtimal oyunun içerisindeki yeni e, job sistemindeki craft modları yer alıyor galiba. Yanlış anlamadığım kadarıyla. Eğer yanlış anlamadıysam buradan işte craft yapmak isteyen, yani job item'ı yapmak isteyen arkadaşlar buradan e, job itemlarını yapabiliyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi ne istiyorsa ona göre hepsini bu şekilde sırasıyla işaretleyip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem Hunter hem T F hem e, sadece Hunter'la T F var galiba anladığım kadarıyla. Burada da S Y G diye bir şey var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu an kapalı gözüküyor. Onun dışında burada Alchemy var. Bu da kapalı. Yani burada da çok fazla bir şeyiniz yok arkadaşlar. Burada da oyunun içerisindeki e, oyunda mesela böyle e, karakterinizde çeşitli hareketler yaptırmanıza yardımcı olacak e, seçenekler yer alıyor. Bunu da buradan inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi kısa ve öz bir şekilde e, stall nasıl kurulur, işte item nasıl satılır, pazar nasıl oluşturulur, bunu kısaca bu video içerisinde değinmek istedim. E, pazar kurmanıza da gerek yok arkadaşlar. Örnek veriyorum. Her şehirde bir tane özel e, stall N P C'si bulunuyor. Consignment N P C olarak geçiyor oyunun içerisinde.
Oradan değerli eşyalarınızı, yani işinize yaramayan değerli eşyalarınız varsa kullanmadığınız, oradan belirli bir ücret karşılığında satışa koyabiliyorsunuz. Sizden e, her şehirde olduğu gibi bir komisyon alıyor. Yani vergi sistemi gibi düşünebilirsiniz tıpkı. Yani bir alışveriş yaptığınızda o alışverişin vergisini ödediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu vergi olarak topluyor arkadaşlar ve toplanan vergiler e, kale savaşlarında kale birincilerine, yani kale komutanlarına, yani e, kaleyi ele geçiren guildlere ve onların masterlarına ve yardımcılarına veriliyor. Yani kısaca oyunun içerisinde de bir nevi vergi sistemi mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, dediğim gibi Consignment Merchant üzerinden de yine aynı şekilde item satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Onunla ilgili de hatta bir video çekmiştim. Onu da kanalımda bulup izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.